Küçük Kar Tanesi. Soğuk bir kış gününde doğdum bir bulutun içinde. Dağların zirvesini yalayan rüzgar esiyordu delice. Dondu minnacık su damlaları, nasıl da pırıl pırıllardı. Döndüler buz parçalarına ve buz da dönüştü bana. Aniden rüzgar esmeye başladı ve savurdu beni oradan oraya. Tepe taklak oldum üstelik, yolumu da bulamıyordum. İç çekti rüzgar. "Üzgünüm küçük kar tanesi," dedi. "Bu gece başka bir yere daha uğramalıyım. Veda vakti geldi." Ve böylece dindi rüzgar, kollarından bıraktı beni. Usulca düşerek aşağıya, kondum bir ağacın dalına. Güneş yükseliyor, gök kırmızıya bürünüyordu. Tepesinde durduğumuz ağaçtan aşağıdaki dünya görünüyordu. Karlı manzarayı izlemek için bir sincap tırmandı ağacın gövdesine. Pençeleriyle titretince dalları, bulduk kendimizi yerde. Güneş şimdi pırıl pırıldı. Yeni bir gün başlamıştı. Çok geçmeden çocuklar da belirdi. Oyun vakti gelmişti. Kimi yerden alıp bizi toz toparlak etti. Kar topu olmuştuk şimdi. Oley! Coşkuyla uçtuk havada. Sonra hop öpüverdik yeri. Sonra yuvarlama, yuvarlaya yuvarlaya bizi kocaman bir top yaptılar. Gövdenin üstüne yerleşince olduk mu kardan adam? Kardan adamın kafasından izledim oynayan çocukları. O karlı günde kahkahalarla kayıyor, dans ediyor, eğleniyordu hepsi.
Öğleden sonra hava daha da sıcaktı. Güneş sıcak gülümsemesiyle ışıl ışıldı. Kardan adam erimeye başladı. İşin aslı çok komik bir manzaraydı. Kısa süre sonra eriyip parıltılı bir su birikintisine döndük güneşte. Ardından buharlaşıp yükseldik göğe. Yerdeki zamanımız dolmuştu bile. Bulutlara sürüklendim yeniden. Gülümsüyorlardı ta yürekten. Geri dönmeniz ne güzel, sizi özlemiştik şimdiden. Uçtuk yeryüzünün üstünde, esmeye başladı rüzgar yeniden. Soğuk hava su buharını döndürdü buza, buz da dönüştü kara. Hava çok soğuk olduğunda bulutların içinde kar taneleri oluşur. Minik su damlaları buz kristallerine döner. Bu kristaller eşsiz güzellikte desenler oluşturarak bir araya toplanır.
Dönüş, dönüşüm olmuş.
Kar taneleri büyüyüp yeterli ağırlığa ulaşınca kar olarak yere düşer.
Dönüşüm olmuştan.
Güneş parlayıp hava ısınınca kar taneleri eriyerek yeniden su damlalarına dönüşür. Ardından buharlaşarak havada yükselir ve bulutlara geri dönerler.
YouTube'a koy hadi.